Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere Musk Empire oyunundaki güncellemeler ve oyun hakkında biraz daha detaylı bilgiler vermek istiyorum. Bu oyunla ilgili daha önce bir video çekmiştim. Dileyen arkadaşlar o videoyu da izleyebilirler. Açıklamalarını linkte bırakacağım. Ayrıca oyuna henüz giriş yapmadıysanız açıklamalarda oyun linkini de bırakacağım arkadaşlar. Öncelikle oyunla ilgili biraz detay vermem gerekiyorsa, oyundaki amacımız saatlik karımızı arttırmak. Bunun için ise oyun parası biriktirmemiz gerekiyor ve bu paraları geliştir bölümündeki geliştirmeler için kullanmamız gerekiyor. Öncelikle oyun parasını nasıl arttırabileceğimizden bahsetmek istiyorum sizlere. İlk olarak ana ekranda bulunan ekrana tıklama yaparak oyun parasını arttırabilirsiniz. İkinci olarak ise görevler sekmesinde bulunan görevleri tamamlayarak oyun parasını arttırabilirsiniz. Ve son olarak da kankalar yazan yerden referans linkiniz ile yeni kullanıcılar davet ederek oyun paranızı arttırabilirsiniz. Burada referansınızla kayıt olan yeni kullanıcılar için hem siz hem de kayıtlı olan kullanıcı 5'er bin oyun parası almakta. Ayrıca referansınızla kayıt olan kullanıcının atlamış olduğu her bir seviye için ekstradan bonuslar almaktasınız. Dediğim gibi oyunda kazandığınız bu paraları geliştir bölümünde bulunan geliştirmeleri yükselterek saatlik karınızı arttırabiliyorsunuz. Burada üstte gördüğünüz gibi kişisel, ofis ve takım başlıkları altında birçok geliştirme seçeneği mevcut. Buradaki geliştirmelerin seviyelerini yükselterek oyundaki saatlik karınızı arttırabiliyorsunuz. Oyuna gelen yeni güncelleme ise şehir kategorisi. Burada gördüğünüz gibi birkaç bölüm mevcut. Bunlardan ilki piyango. Bu yeni bir güncelleme değil arkadaşlar. Daha önce de vardı ve bu şekilde bir başlık altında toplandığına göre sanırım bu sürekli olacak bir etkinlik. Yani sürekli piyango aktivitesi olabilir. Piyangoya katılmak için biletleriniz olması gerekiyor. Bu biletleri ise davet ettiğiniz kişilerden kazanıyorsunuz. Yani her bir davet ettiğiniz kişi için bir bilet kazanacaksınız. Ayrıca toplamda her 5 kişiden artı 2 bilet daha kazanmış oluyorsunuz. Tekrar şehir kategorisine geldiğimde burada müzakereler bölümü var arkadaşlar. Bunlar mini oyun tarzındaki bölümler. Değişik başlıklar altında toplanmış bronz, gümüş, altın, platin ve elmas gibi. Burada istediğiniz başlığı seçip altta 3 stratejiden bir tanesini seçiyorsunuz. Sizin seçtiğiniz stratejiye karşılık olarak oyunun belirlediği diğer kullanıcının seçtiği stratejiye göre müzakereyi kazanıp kaybettiğiniz belirleniyor. Örneğin siz atarlıyı seçtiğinizde karşı taraf esneyi seçerse kazanmış oluyorsunuz. Koruyucuyu seçerse kaybetmiş oluyorsunuz. Zaten her bir stratejinin altında Karşı tarafın hangisini seçtiğinde kazanıp kaybedeceğinizi gösteren yazılar mevcut. Şehir bölümündeki üçüncü başlık ise borsa arkadaşlar. Bu sanırım bugün geldi çünkü dün yoktu. Borsa bölümü. Borsada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine değişik başlıklar altında birçok yatırım fonu mevcut. Burada alacağınız yatırım fonu ile kar ya da zarar yapma imkanınız var. Örneğin elmasları seçtiğimizde önceki dönem getirisi %42 olmuş. Altta yatırım miktarını seçiyorsunuz ve yatırımınızı yapıyorsunuz. Bunları denemek isteyen arkadaşlar deneyebilirler. Evet arkadaşlar, oyunla ilgili vermek istediğim bilgiler bunlar. Oyunu genel bir tekrardan anlattım ve yeni gelen güncellemeler hakkında size bilgi verdim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.